Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma konusunu işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi toplama işleminde bu sayıların her birine, yani toplanan sayıların her birine toplanan, toplanan ve sonuca da toplam diyorduk. İki tane sayıyı toplayabiliyorduk. Bu 3 tane olabilir, 4 tane olabilir, fark etmez. Her birine, bu sayıların her birine toplanan ve sonucumuza da toplam diyorduk. Şimdi asıl konumuza gelelim. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananlardan birini veya toplananlardan artık kaç tane verdilerse o kadarını çıkartırsak verilmeyen toplamı çok rahat bir şekilde bulacağız. Hemen şuraya ben birkaç tane örnek yaptım. Örnekler üzerinde konuyu daha iyi anlayacağız. Evet, 32 sayısına bir sayı eklenmiş bu işlemde ve sonuç 87 bulunmuş. Acaba kaç eklendi? Hemen tanımımıza dönelim. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan, toplamımız neymiş? 87. Hemen şuraya yazdım. Evet, ne yaparmışız? Verilen toplananı çıkarırmışız. Verilen toplanan kaç? 32. Hemen bakalım. Bizden kendisi çıkarmamızı istedi. Çıkartıyoruz. 7'den 2 çıktı 5. 8'den yine 3 çıktı 5. Evet, bizim verilmeyen toplananımız kaçmış? 55. Hemen bir kontrol edelim. Acaba doğru mu? 2, 5 daha 7, 3, 5 daha 8. Evet, doğru yapmışız. Hemen bir ikincisine bakalım. 48'e yine bir sayı eklemişiz. 75 bulmuşuz. Bakalım neydi kuralımız? Toplamdan bize verilen toplananlardan birini çıkardığımızda diğer toplananı bulurmuşuz. Hemen bakalım toplamımız kaçtı? Toplamımız 75'ti. Verilen toplanan kaç? 48. Evet. Çıkartıyorum. 5'ten 8 çıkmadı. Hemen komşuya gittim. Bunu unutmuyoruz. 15'ten 8 çıktı. 7. 6'dan 4 çıktı. 2. Hemen getirdim, yerine yazdım. Bir kontrol edeceğim. 8, 7 daha 15. 15'in 5'ini yazdım. Elde bir onluğum var. 4, 2 daha 6. Bir de elde onluğum vardı 7. Evet, doğru yapmışım. Kontrolü çok kolay. Evet. Yine bir sayı varmış. Sayının kaç olduğunu bilmiyoruz. Üzerine 29 eklemişiz ve sayımız 73 olmuş. Kuralımız neydi? Toplamdan verilen toplananı çıkardığımızda bize verilmeyen toplananı verecekti. Toplamım kaçmış? 73'müş toplamım. Evet, toplananlardan birini vermiş bana 29. Hemen çıkartıyorum. 3'ten 9 çıkmadı. Hemen komşuya gittim.
Evet. Bura 6 kaldı. Bir onluk aldım. 13 oldum. 13'ten 9 çıktı 4. 6'dan 2 çıktı 4. Hemen yerine yazdım. 44'müş. Bir test edelim. 9, 4 daha 13. Elde var 1. 4, 2 daha 6. Bir tane de elde vardı 7. Evet, yine doğru yapmışız. Peki 3 tane olursa toplanan bir şey değişir mi? Hayır, onu da söyledi bize. Verilen toplananları toplamdan çıkar dedi bana. Sırayla bu işi yapabilirim ben. Evet, hemen bir tanesini yapalım. Toplamım kaçmış? 82. 82'yi yazdım. Evet, toplananları çıkar dedi. Önce 26'yı çıkartıyorum. Çıkardım. 2'den 6 çıkmadı. Hemen komşuya gittim. 12'den 6 çıktı. 6. 7'den 2 çıktı. 5. Evet, toplananların birini çıkardım. Şimdi ne yapacağım? Diğer toplananı çıkaracağım. Çıkan sonuçtan diğer toplananı çıkardım. 56'dan bu sefer 18'i çıkartıyorum. Çıkardım. 6'dan 8 çıkmadı. Hemen komşuya gittim. 16'dan 8 çıktı. 8. 4'ten 1 çıktı. 3. Evet, ne buldum? 38. Üçüncü toplananım neymiş? 38. Eğer isterseniz toplamı bir kontrol edelim. 8, 6 daha 14, 8 daha 22, 22'nin ikisini yazdım. 2 tane onluk elde ettim. Onu da üste yazdım. 3, 2 daha 5, bir de bu 6, 2 de komşudan geldi. 8, 82. Evet, hemen hızlıca bir diğerini yapıyorum. Diğerini de şu şekilde yapacağım. Şundan şu ikisini bir araya getirip birden çıkartabilir miyim? Evet, bunu da yapabilirim. Hemen 20 ile verilen toplananları bir araya getiriyorum. Topluyorum. 6, 5. Verilen toplananların ikisi kaç ediyormuş? 56. Burada 3 tane toplananın toplam hali vardı. Bu üçünden ikisini çıkartırsam, tek tek çıkarmak yerine ikisini bir araya getirip de çıkartabilirim. O zaman yine sonucumu bulurum. Evet, toplamım 93'tü. 20 ile 36'yı topladım. İkisini bir araya getirdim. 56. 56 ikisini birden çıkartıp 3. toplananı bulmaya çalışalım. Evet, 3'ten 6 çıkmadı. Hemen komşuya gittik. 13'ten 6 çıktı 7. 8'den 5 çıktı 3. Üçüncü toplananım kaçmış? 37'ymiş. Sevgili çocuklar, iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Ya toplamdan iki kez verilen toplananları çıkartırsınız ya da toplamdan verilen iki toplananı bir araya getirip tek seferde çıkartabilirsiniz. Şu yöntemi kullanırsanız daha kolay olur. Çünkü belki burada 4 tane toplanan olur, bir tanesini vermezler. İşlem sayısını azaltmış oluruz. Yine bir örneğimiz var. Hemen onu da yapalım. Evet, yine aynı yöntemi kullanacağım. Verilen toplananları topladım.
İkisini bir araya getireceğim. Sonra buradan çıkaracağım ki bunu bulabileyim. Bununla ilgili bir tane de problem yazdım. Onu da çözeceğim. Evet, 8, 5 daha 13, elde var 1. Hemen 1'i yukarıya yazdım. 1, 2, 3, 33'müş. İki toplananı bir araya getirdim. 33'müş. Toplamım kaçtı? 59. 59'dan iki tane toplananı çıkartıyorum şimdi. Bir araya getirdim çünkü onları. 9'dan 3 çıktı. 6. 5'ten 3 çıktı. 2. Evet, üçüncü verilmeyen toplananım kaçmış? 26. Evet, bunu test etmeyeceğim artık. İşi öğrendim. Evet, hemen bir problem. Ahmet'in 24 bilyesi vardı. Babası Ahmet'e bir kutu misket verdi. Ahmet'in 54 misketi oldu. Babasının Ahmet'e verdiği kutuda kaç misket vardı? Bilye ile misket eş anlamlı. O yüzden yanlış yazmışım ama değiştirmeyeceğim. Evet, konu ne? 24 tane vardı. Babası bir kutu verdi. 54 oldu. Aslında bize buradan ne sormuş? Verilmeyen toplananı sormuş. Nasıl bulacaktık? Yöntemimiz belli. Toplam burada. Toplamdan bildiğimiz toplananı çıkardığımızda sonucu elde edecektik. 54'ten 24'ü çıkardım. 0, 3. Neymiş verilmeyen toplanan? 30'muş. Babası Ahmet'e kaç bilye, kaç misket getirmiş? 30 tane. 4, 0 daha 4, 2, 3 daha 5. Evet, yine çok karşımıza çıkacak problem türlerinden bir tanesi yine aynı yöntemle çözülüyor. Binada 83 kişi oturmaktadır. Binada oturanların 26'sı erkek, 28'i kadın ise binada kaç çocuk oturmaktadır diye bir problem. Evet, 26 erkek var. Toplananlardan birisi bu. 28 kadın var. Toplananlardan birisi bu. Ve çocuklar bize verilmemiş ama binada kaç kişi olduğunu biliyoruz. İki tane yöntem öğretmiştim. Ben ikinci yöntemi kullanmayı tercih edeceğim. Kadınlarla erkekleri bir araya getirip binada oturanların hepsinden çıkartırsam geriye kimler kalacak? Çocuklar kalacak. Eğer diğer yöntem hoşunuza gitti, o daha kalıcı olduğunu düşünüyorsanız diğer yöntemi de kullanabilirsiniz. İki kez çıkarma yaparak. Evet, önce kadınlarla erkekleri ben bir araya getiriyorum. Şurada yapacağım işlemi. 26 erkek, 28 kadın topladım. 8, 6 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Hemen o 1'i ben yukarıya yazdım. 1, 3, 5. Evet, 5 kaç buldum? 54 buldum. Kadınla erkeklerin tamamı 54 kişiymiş. Ama binada kaç kişi oturuyordu? 83. Ben bu 54'ü çıkartırsam, kadınla erkekleri çıkartırsam binada oturanlardan kimler kalacak dışarıda? Çocukları bulmuş olacağım. 3'ten 4 çıkmaz. Hemen komşuya gittik. Evet. 13'ten 4 çıktı. 9. 7'den 5 çıktı. 2. Apartmanda kaç çocuk oturuyormuş? 29. Hemen şu tarafta da ikinci yöntemi uygulayacağım. Hani öğretmiştik ya iki kere çıkarma işlemi. Apartmanda oturanlar 83 kişiydi. Erkekleri çıkartıyorum önce 26.
3'ten 6 çıkmadı. Komşuya gittim. 13'ten 6 çıktı 7. 7'den 2 çıktı 5. Bu işlemi yaptım. Şimdi bunun içinde kimler var? Çocuklar ve kadınlar kaldı. Ben bunun içinden kadınları çıkartırsam kim kalacak geriye? Çocuklar kalacak. Evet, 57'den kadınlar 28 taneydi. Onları çıkartırsam elimde çocuklar kalacak. 7'den 8 çıkmadı. Hemen komşuya gittim. 17'den 8 çıktı 9. 4'ten 2 çıktı 2. Gördüğünüz gibi iki işlemin sonucu da aynı. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Kitap okumayı unutmayın. Kendinize iyi davranın çocuklar.